Yok hocam, arka ayağında bir sıkıntısı vardı.
Ön ayağı, ön ayağında, ön ayağı tutuk değil miydi hocam?
Şuradan çıkan yok.
Ya şu ayaklarına falan bir bakabilir Baksam diyeceğim ama hiçbir şey de yok maşallah.
Hocam boynunu az geçirdiyse
Yok şurada.
nereye? Daha sonra doğaya salacağız dedik değil mi?
Ayak
Yoksa gelip alacak mıyız?
Başladı.
Bulduk diyelim çıkalım.
Bu sağlam görünüyor ya. Yok oğlum, önce çamura girmiş orada.
Bir gün daha kalsın araya.
Ne güzel poz veriyor hocam.
Dağ keçisi dün Doğa Koruma'dan bize getirildi. Bingöl tarafından e, yakalanmış. Ön ayaklarında bir tutukluk vardı. Yani bir topallık benzeri bir şey vardı. Bugün az önce de gördük muayenemizde. E, gayet sağlıklı. E, herhangi bir müdahaleye bile gerek kalmadan zannedersem bu, bu şekilde bir birkaç gün daha gözetim altında tuttuktan sonra Doğa Koruma'ya tekrar teslim edeceğiz. E, sağlıklı görünüyor şu anda için. Yani dağ keçisi çoğunlukla geliyor. Ee, bunun dışında e, kanatlı yaban hayvanları bize getiriliyor. Bunların e, tedavisini yaptıktan sonra doğa, kor- doğa korumaya geri veriyoruz ve e, tedaviden sonra doğaya e, sağlam bir şekilde salınıyor, tekrar bırakılıyor. Adı üzerinde zaten dağ keçisi, e, muhtemelen bu e, ya koşarken ya atlarken, zıplarken bir şekilde kayaların üzerinde e, ondan bir travmatik bir şeyle zarar görmüş olma ihtimali var ay- ayaklarında. Ama şu anda sağlıklı. E, herhalde kendiliğinden düzelme eğiliminde. E, birkaç gün gözetim altına alacağız. Bakacağız, takibini yapacağız. Bizim burada e, tahlil laboratuvarımız var. Şüphelendiğimiz durumlarda mutlaka analizlerini yapıyoruz, tahlillerini. E, bunun dışında genel bir kontrol, genel muayenesini yaptıktan sonra e, sağlam bir şekilde teslim ediyoruz.